Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün HTML5 ve CSS3 derslerimizin 3. uygulama dersinde beraberiz. Yine internette karşılaştığımız, sıklıkla karşılaştığımız ve sitelerimize koyabileceğimiz bir uygulamayla birlikteyiz. Bu uygulamada şu, bakın ekranımda görüyorsunuz. Sonuçta çıktımızın böyle olmasını istiyorum. Mouse'umu sol tarafta gördüğünüz sekmelerin üzerine sürüklediğim zaman bakın gördüğünüz gibi yeni bir yan menü açılıyor. Ve aynı zamanda başlangıçta normalde portakal rengi üzerine olan siyah yazılar bu sefer gri üstüne beyaza dönüşüyor. Ve sağ taraftaki menülerde dediğim gibi yine üstüne elinizi sürüklediğiniz zaman gördüğünüz gibi kırmızı, koyu kırmızı renkten yine gri renge gelip beyaz renk almakta zaten. Bütün yazı fontları burada beyaz olarak belirtilmiş. Bu tarz bir menü yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla bir önceki derste kullandığımız ana liste kısmını tutalım. Giriş, ürünler, hizmetler, biz kimiz ve bize ulaşın ibareleri vardı. Bunları tutunalım. Yalnız şurada UL kısmına gelip bir ID verelim. ID dedikten sonra ana liste yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra save ediyorum. Şimdi burada bir trick yapacağız. O da şu. Giriş dedikten sonra normalde list item'ı kapatıyorduk. Bunu kapatmayacağız. Bu sefer buraya gelip şunu şöyle aşağıya atalım. Yeni bir UL açıyoruz. Ve bu UL'nin içerisine yeni liste elemanları tanıtmaya başlayalım. Bunu da 3 defa kopyalayalım. Pardon. Evet, burada ne olarak vermişiz? Bakalım, ana sayfa, firma bilgisi ve şirket yapısı demişiz. Hemen onu yazalım buraya. Ana sayfa, firma bilgisi ve şirket yapısı diyorum. Evet, şuradaki UL'ye de yeni bir class vereyim. O da alt liste olsun. Evet, bunu yaptıktan sonra şurada gördüğünüz ifadeyi birkaç defa, tabii şurada bir de UL'yi kapatmam gerekiyor. Onu da unutmadan hemen kapatayım bu arada. Bu ifadeyi diğerleri için de kopyalayalım. Çünkü buradaki amaç zaten hani başta gösterdiğim görüntüye ulaşmaktı. Dolayısıyla içeriği şu an için çok önemli değil. Siz içeriğini istediğiniz şekilde tekrar baştan formatlayabilirsiniz. Ben şimdilik bu kısmı birkaç defa kopyalayıp yapıştırarak site içeriği oluşturuyorum. Evet. Buraya da onu yaparsak zannederim olmuş olması lazım. Sayfayı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi bir liste beni karşılıyor. Şimdi tek tek daha demin gördüğümüz, ilk başta gördüğümüz şekle nasıl getirebiliriz onu deneyeceğiz. İlk yapacağımız şey tabii ki CSS dosyamıza geçmek olması gerekiyor. Buraya geçtikten sonra ilk yazacağımız şey UL süslü parantezi olacak. List style Type dedikten sonra none bırakalım. Bu baştaki noktaları yok etmeye yarayacaktır. Padding 0 piksel olsun ve aynı zamanda text align merkeze olsun. Bunu yazdıktan sonra save ettim. Hemen sayfama bakıyorum. Merkeze toplandı. Baştaki noktalar yok oldu ve padding değeri sıfırladı. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi ana listeye uğraşmaya başlayalım. Ana liste yazıyorum. Süslü parantezimi açtım. Buraya geldim. Padding top değeri vereyim. Yukarıdan biraz ayrık gözüksün ana listem. 50 piksel olsun. Aynı zamanda width değeri verebilirsiniz. Elemanların ne kadar yer kaplayacağı hakkında 200 piksel verdim. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıdan 50 piksel ve kendisi de 200 piksel boyutunda bir alan kaplar oldu. Buradan sonra yapacağım şey, pardon, ana listenin her bir liste elemanına ulaşmak olması gerekiyor. Ana liste yazdım. LI diyorum. List item kısaltılması. Biliyoruz zaten bunu. Buraya geldim. Background color orange olsun. Border değerim 1 piksel olsun. Outset şeklinde olsun. Ve yeşil renk olsun. Padding değerim 5 piksel olsun. Border radius verebilirim. Güzel gözükmesi için. 5 piksel. Bunları tabii ki artık hızlı geçiyorum çünkü aşinasınız zaten her şekilde. Ve burada en önemli şeylerden bir tanesi position relative olması. Bunu unutmayın. Yani relatif konumlandırma yapıyoruz. Sayfayı güncellediğimiz zaman bu şeklin bizi karşıladığını görmekteyiz. Bunu yaptıktan sonra şimdi alt listeye geçebilirim. Alt liste class olduğu için alt liste nokta alt liste diye çağırıyorum. Süslü parantezimi açtım. Buraya gelip position absolute olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda yukarıdan 0 birim mesafede olsun. Sol taraftan 200 piksel açıkta olsun. Genişliği 150 piksel olsun ve display'de none olsun. Bu dolayısıyla üzerine mouse'u sürüklemediğimiz zaman gözükmemesini sağlayacak. Bakın, otomatikman alt listelerin hepsinin gittiğini görmektesiniz. Şekil aslında benim daha demin oluşturduğuma birebir benzer hale geldi. Sadece hover özelliği eksik. Aynı zamanda yan taraftaki küçük listeciklerin oluşmadığını görmekteyim. Bunu yapmaya geçeceğim şimdi. Dolayısıyla hover'dan bahsettim. Ana liste hover'dan önce, pardon, önce alt listenin de liste elemanları hakkında bir şeyler söylemem lazım. Dedik, alt liste li dedikten sonra parantez içerisine Background color atayalım. Şimdi göremeyeceğiz çünkü daha hover özelliğini vermedik ama yine de şimdiden yazmakta fayda var. Border diyelim. 1 piksel olsun, outset olsun ve yine koyu kırmızı olsun. Border radius daha deminki gibi köşeleri 5 piksel olsun, üst listede olduğu gibi ve padding değeri de 2 piksel olsun. Bunları yazdıktan sonra şimdi dediğim gibi etkisini göremeyiz şu an. Onun için hover kısmına geçmemiz lazım. Hover kısmı için ana listeyi çağırıyorum. Evet, hover durumunda dedim. Background color'ı gray olsun, yani gri olsun. Color white olsun. Yazının rengini değiştirdim ve şurada özel bir şey yapabiliriz. Cursor koyabiliriz. Cursor pointer olsun dedim. Bu neye yarayacak? Hemen görelim. Sayfayı güncelledim. Bakın mouse'um normal şu an üçgen halinde dururken ne zamanki üstüne geldim. Öncelikli olarak yazının renginin beyaz olduğunu, arka planın gri olduğunu ve normalde üçgen şeklinde olan mouse'umun el şekline dönüştüğünü görmekteyiz. Bu etkiler oldu. Şimdi tek eksik olan şey yan tarafa yan menücüğün açılması olması gerekiyor. Onu da şimdi hemen yazacağım tabii ki çok kısa bir şekilde. O da hemen yukarıdaki başlangıcın benzeri olacak. Fakat UL kısmı, yani mouse'unuzu listenin içine sürüklediğiniz zaman şurada dikkat ederseniz bakın zaten ana liste burası. Burayı sembolize ediyor. Diyorsunuz ki herhangi bir liste elementinin üzerine mouse'umu getirdiğim zaman o zaman onun içindeki UL'ye müdahale etmek istiyorum. Yani onun içindeki şu küçük alanlara müdahale etmek istiyorum diyorsunuz. Dolayısıyla ana liste LI, yani bu sayfada gördüğünüz herhangi bir öge üzerine sürüklediğim zaman etkisinin bunların üzerine değil ama bunların içinde açılacak olan UL'lere etkisini istediğiniz için buraya ayrıca bir UL yazmanız gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra da yazacağınız tek komut şu: display block. Yani bir blok halinde göster demek oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar sorabilir. Daha demin nasıl oldu alt şeyler yok oldu da şimdi tekrar onu çağırabiliyorsun. Cevap çok basit. Şurada bakın display none dedik alt liste için. Yani bu demektir ki gösterme. Belli bir şey var ama sanki üzerinde böyle bir gizlenme komutu vererek üstüne gizlenme örtüsü örterek onu görünmez hale getirmiştik. Şimdi bu komutu deaktif ederek tekrar görünür hale gelmesini istiyoruz. Fakat şunu da biliyoruz ki pozisyonlamasını bakın şurada bulabilirsem göstereceğim şimdi. Evet, pozisyonlamasını absolute yaptık. Dolayısıyla relative'in yanına absolute olarak çıkacak bu. Yani hemen yan tarafına çıkacak. Save ediyorum. Bakın etkisini göreceğiz hemen. Save ettim. Sayfamı güncelledim. Bakın bu sefer de herhangi bir tanesinin üzerine geldiğiniz zaman yeni menü hemen yan tarafında beliriyor. Tabii ki dikkat ederseniz şurada Ana listedeki padding değerleri 5 ama alt listedeki padding değerleri 2 olması lazım. Evet. Dolayısıyla giriş yazısı mesela üst taraftan ve alt taraflı olan mesafesi 5 pikselken burada ana sayfa ifadesinin üst tarafla ve alt tarafla olan mesafesi 2 piksel. Dolayısıyla baktığınız zaman ana menünün herhangi bir elemanının kapladığı alandan yandaki küçük alanın kapladığı, küçük listenin kapladığı, küçük listenin kapladığı alan daha küçük. Dolayısıyla bu şekilde bir görüntü alıyor. Dediğim gibi bunlar hep stil programları. Dolayısıyla mesela şu an için ana sayfanın üzerine bastığın zaman bir şeyin açılmasını ya da firma bilgisinin üzerine bastığımız zaman bir şeyin açılmasını söylemedik. Sadece şu ana kadar yapılan şey design ve görsel kısımdı. Bugünkü dersimizde ana menüler ve yan menüler konusunu çalışmış olduk. Aynı zamanda işte cursor gibi ya da daha önceden zaten bildiğiniz arka plan renkleri değiştirme, yazı değiştirme konularını ele aldık. Bu uygulamamız burada bitiyor. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere diyorum. Unutmadan hatırlatmamı yapayım. Her zaman olduğu gibi. Videodan memnun kaldıysanız videomuzu beğenin lütfen ve üye olmak istiyorsanız da çekinmeyin ve hemen üyemiz olun. Böylelikle yeni eklenen videolardan en kısa zamanda haberdar olabileceksiniz. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar dilerim.